Matematik korkulacak bir şey değil, keşfedilecek bir oyundur. Biz burada keşfetmeyi öğreniyoruz. Merhabalar, ben 1. sınıf sınıf öğretmeni Ayşenur Gül Beroğlu. Bugün sizlere velilerimizin merak edebileceği 5 soruyu yanıtlamak için buradayım.
Ayşenur Hocam, birinci sınıf öğrencilerinin matematik dersinde hangi becerileri kazanmaları beklenir?
Matematik dersinde öğrencilerimiz temel 4 işlemi tanımayla başlıyorlar. Ama burada asıl önemli olan hedef işlemin yapılması değildir. Sayılar arasındaki ilişkileri, miktarı öğrenmeleridir. Buna örnek vermek gerekirse sınıflarımızda 20'ye kadar ileri ve geriye saymalar yapıyoruz. Ritmik saymalar yapıyoruz. Yani kaç değil, hangisi büyük, ne kadar fazla gibi sorulara cevap arıyoruz. Bu gibi becerileri kazandırmaya çalışıyoruz.
Birinci sınıf matematik dersinde sadece sayılar mı öğretiliyor? Yani geometri ya da ölçme konuları da var mıdır?
Evet, matematik birinci sınıfta sadece sayılar değildir. Geometrik şekiller, ölçme, veri toplama, parayla ilgili işlem yapma ve zaman kavramıyla ilgili konularımız da mevcuttur. Matematiği sadece sınıflarımızda sayı olarak ezberlemek değil, çevresini anlamlandırma aracı olarak görmelerini hedefliyoruz.
Bazı çocuklar sayıları karıştırıyor ya da parmağıyla sayıyorlar. Bu bir problem midir?
Öğrencilerimizin sınıf içerisinde parmakla sayıyor olması doğal ve normal bir süreçtir. Çünkü öğrencilerimizin aslında beynin soyutlama sürecine olan bir köprüsüne tanık oluyoruz. Bu durum sınıf içerisinde zamanla azalmaktadır. Biz sınıflarımızda bu gibi davranışla karşılaştığımız zaman bunları engellemek yerine farklı yollarla destekliyoruz. Nesnelerle çalışıyoruz, görsellerle anlatıyoruz, eşleştirme gibi oyunlar oynuyoruz. Çünkü her çocuğun gelişimi birbirinden farklı özellikler gösterir.
Öğrencilere matematik dersini sevdirmek aslında çok da kolay olmuyor. Bu dersi sevdirmek için nasıl bir yöntem izliyorsunuz hocam?
En başta korku değil, merak duygusu kazandırmaya çalışıyoruz. Bunun için hikayeler anlatıyoruz, oyunlar oynatıyoruz, parmak kuklaları ve fiziksel etkinlikler yapıyoruz. Doğru cevap kadar düşünme becerisini de sınıfta alkışlıyoruz. Çünkü matematikte bir başarı istiyorsak bunu duygusal olarak rahat bir ortamda gelişip büyüdüğünü söyleyebilirim.
Yine velilerden çok sık gelen sorulardan biri, matematik öğrenmesi için çocuğuma evde nasıl yardımcı olabilirim?
Aslında günlük yaşamımızda bunun için birçok alan mevcuttur. Buna örnek vermek gerekirse alışverişe çıktığımızda para üzerini çocuğumuzla birlikte hesaplayabiliriz. Sofra kurarken kaç kaşık gerekiyor, kaç tabak gerekiyor gibi sorularla ona düşünme alanı tanıyabiliriz. Günlük yaşamımızda sık sık ne kadar, sıra, sayı, miktar gibi kavramları sürekli olarak tekrar edebiliriz. En önemlisi hata yapmasına izin vererek sabır göstermemizdir. Çünkü bu bir yarış değildir. Biz süreçle ilgileniyoruz.